Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Pendikspor'u 2-0 mağlup etti. Sarı Kırmızılar ve yeniden maç fazlasıyla da olsa liderliğe yükselmiş oldular. 14 maç ve 37 puanla beraber. Diğer tarafta Pendikspor ise 14 maç ve 13 puanla beraber ligin 16. sırasında kalmış oldu bu mağlubiyetin ardından. Hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Pendikspor'da Ivo Vieira'dan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Vukovic ve Lusamba. Hemen önlerinde Romero, solda Gökcan, sağda Halil ve en önde Erencan görev yaptılar. Diğer tarafta Galatasaray'da Okan Hoca'dan rotasyonlu bir 11 vardı. Savunmada Nelson Kaan ikilisiyle beraber solda Kazımcan başladı. Önlerinde Torreira, Oliveira ve Ziyech. Sağda Tete, solda Kerem Aktürkoğlu ve en önde Icardi görev yaptılar. Şimdi abi böyle maçlardan sonra çok daha iyi anlıyoruz ki Galatasaray geçtiğimiz yaz transfer döneminde tüm zamanların belki de en iyi transfer dönemini geçirmiş. Kadronun oyun gücüyle, yani Galatasaray'ın güçlü olduğu bir temel oyun planı var. Bir oyun yapısı var. Bu oyunuyla işte Bayern Münih'lere, Manchester United'lara veya ligde herhangi bir takımla herhangi bir statta oynarken her türlü oyuna oyunla cevap verebilecek, oyun üstünlüğünü alabilecek bir yapısı var Galatasaray'ın. Ama oyunun işlemediği, bireysel oyuncu performanslarının düştüğü, bazılarının olmadığı, bazılarının sakatlandığı anlarda bile sadece tekil tehditlerle maçı çözebiliyor Galatasaray. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı yok abi. Üstelik ikisi de mükemmel bir sezon geçiriyorlar. Bak ikisi de yok. Yani tandem yok. Nelson Kaan oynuyor. Önlerinde Torreira var. Torreira gene çok iyiydi. Zaten Boğa ile Torreira'nın artık standardı çok belli. Çok yukarıda ve hiç düşmüyorlar altına. Çok kötü bir Kerem. Çok kötü bir Oliveira. Çok çok kötü bir Icardi abi. İnanılmaz kötü bir Tete. Yarım Ziyech. Yarım Ziyech yani attığı şuttan falan bağımsız. Akan oyunda o şuta zaten geleceğiz daha sonra. Ve hücumda hiçbir tehdit oluşturmayan Kazımcan. Böyle olduğu zaman durum, maç öncesindeki beklentiler Galatasaray Pendik'i zaten yener, şöyle yener, 4 atar, 5 atar, çok da pozisyon. Her şey boşa çıkar abi. Günümüz oyununda hiçbir takım, hiçbir takımı gerektiği düzeyde ona Galatasaray mesela Pendik'e karşı oynuyorken Galatasaray olduğunu, o kaliteyi hissettirmezse sahada Pendik'i de açamazsın. Açamıyordun da yani. İkinci yarıda artık Okan Hoca bir şey yaptı. Hakikaten çorba yaptı bir şeyden. Ama oldu abi. Her zaman olur mu? Olmaz. Ama Galatasaray'ın maçı bitirdiği 11 muhtemelen jeneriklere geçecek yani. Kerem Demirbay stoper bitirdi. Barış Alper Yılmaz sol bek. Kerem Aktürkoğlu iç, Icardi 10 numara, Bakambu önde falan bitirdi maçı yani. Mertens Torreira'nın şurada bitirdi abi Mertens maçı. Torreira'nın yanında bitirdi. Burada Galatasaray'ın mesela bir Şampiyonlar Ligi maçı sonrası yorgunluk var mı abi? Var.
Bireysel performanslar kötü mü? Çok kötü. Fiziksel bir düşüş var mı? Var. Torreira ile Boey'i ayırıyorum hariç. Bugün sahada olmayanlar var mı? Davinson, Abdülkerim ve Zaha gibi. Yani direkt ilk 11'de oynayacak 3 oyuncu yok. Ve oyunun tamamen Galatasaray'a çevirebilecek 3 oyuncu bu. Kaldı ki mesela Abdülkerim, Davinson oynadığı zaman Kaan'ı da Torreira'nın yanına atıyorsun. Oyun daha da yukarı çıkıyor. Hani bunlar da yok. Bu kadar eksiye, bu kadar kötü performansa rağmen Galatasaray bugün bu kadar da kitlenen bir maçı açabiliyorsa işte bu alternatif olarak kulübeden, kenardan Barış Alper Yılmaz kesinlikle mükemmel bir alternatif Süper Lig standartlarında. Mertens mükemmel bir alternatif. Kerem Demirbay zaten son 4-5 yılda Bundesliga'da 40 asist yapmış bir oyuncu abi toplam. Ndombele fizik olarak sene başına göre daha iyi durumda. En azından Süper Lig'in net kaldırır. Rotasyonda veya 11'de oynayıp çıkar ya da sonradan girer vesaire. Ve Bakambu zaten Yunanistan Ligi gol kralı olarak geldi abi. Ve haddinden çok az oynuyor çünkü Icardi'yi çıkaramıyor Okan Hoca. Ya Tete mesela her maç oynamıyor. Barış bir oynuyor bir kulübeden. Kerem Aktürkoğlu'nun yeri değişti abi. Zaha sezon başından beri devamlı 90 dakika neredeyse hiç bitirmedi. Ziyech çıkıyor oyundan maç devam ederken. Oliveira zaten hani bir var bir yok daha artık kulübeye düştü biraz daha. Torreira ve Boey'den vazgeçemiyorsun. Arkada da sakatlar var. Icardi hiç çıkmıyor abi. Icardi çıkmıyorsa ve maç sıkışıyorsa Bakambu'yu bari Icardi'nin yanına at abi oyun artık. Ya bugün veya işte Bayern Münih maçında falan ya bu iki maçta da Bakambu'nun oyuna katkısı Icardi'nin yanında. Abi bak şimdi bir, hem Icardi çok kötü. Fizik olarak acayip kötü durumda Icardi. Sakatlığında mutlaka etkisi vardır. Ama fizik olarak da hani biraz daha fit hale gelmesi gerekirken bir gelişme görmüyorum şu ana kadar. Devre arasına kadar da böyle gidecek gibi bu artık. Tabii devre arası da yok bu arada. Bir hafta ara vardı zaten. O haftanın ya o hafta sonunun hani normalde ara olacak hafta sonunun cumasında Süper Kupa finali oynanacak. Orada da bir ara yok yani. Nasıl toplanacak Icardi'nin fiziği ben de merakla bekliyorum abi. Bu bir iki. Icardi'ye karşı savunmalar artık çok daha sert ve doğru duruyor abi. Çok net. Zaman zaman birebir, zaman zaman ikiye bir alan adam markajı kesinlikle çok net kitleniyor rakip savunmalar Icardi'ye. Burada Bakambu'nun Bayern Münih'e attığı golde de burada birebir bir koşu yakaladı. Kim Min-jae'yle gitti attı. Bugün attığı golde de Icardi şurada falan. Bakambu da buradan gelmiş. Yani bir ikinci santrafor olarak çok net gelmiş. Ve burada tamamladı seken topu. Icardi burada tek olsa kaleciden seken topu savunma uzaklaştıracaktı abi. Ama bugün ilk yarıdaki Galatasaray ya uyku ilaçları falan hikaye abi. Yani şu maçı izleyip ilk yarısını 45 dakika tamamen izleyip şöyle bir esneyip gevşemeyen yoktur ya. Abi top Galatasaray'da. Burada yerleşik bir savunma var Pendik'te yani. 4-4-2 gibi işte hatta stoperlere de çok basmıyorlar. Torreira'ya veya Oliveira'ya yani ilk topu kim alırsa şuralarda Ziyech'e falan biraz daha temas var. Icardi buralara geliyor devamlı. Ki çok bağlantı olmaya başladı Icardi. Bu aslında oyun için olumlu ama Icardi'nin atak sonuçlandıramadığı her maç Icardi için olumsuz yazar. Onu çok net artık. Bir de bu fizikle.
4-4-2 diziliyor abi. Nelson topu alıyor. Alıyor. Bir oynuyor mesela. Bir 2-3 saniye geçiyor. Geliyor Erencan. Nelson buraya dönüyor. Romero geliyor Torreira'ya abi. Torreira buraya çıkıyor. Top alıyor. Ziyech geliyor. Torreira kafayı kaldırıyor. Ziyech'e veriyor. Ziyech topu aldığında Icardi'nin de, Kerem'in de, Tete'nin de rakibin savunmanın bir kere Tete attı galiba. Buraya bir koşu. Bir de Icardi orada şurada bağlantı olup şuradan Tete'nin bekle beraber yaptığı koşuya doğru bir top atmıştı. Tete'nin önüne doğru. Tete tam vuramadı. Iskaladı. Kaleci kurtardı. Başka hiçbir şekilde yerleşik rakip savunmanın dengesini bozacak bir hareket, bir toplu topsuz aksiyon, bir boş koşu, doğru yere koşu, yaya koşu atan oyuncuya düzgün bir pas. Burada Icardi'nin fiziksel problemleri de var. O ayrı. Ama Icardi ile Kerem'in ortak oyun problemi şu abi. Aslında zıt davranıyorlar. Hem bir an evvel bir panikle direkt skora katkı yapmaya çalışıyorlar. Onun için çabalıyorlar ve hani yapabileceklerini de yapamıyorlar. Hem de hani bir an evvel gole gidebilmek için saçmalarken bir yandan da garantici davranmaya çalışıyorlar. Bu ikisi bir arada olur mu abi? Hani hem Kerem topu alır almaz buradan bir anda Icardi'yi atıyor. Icardi daha koşuya başlamamış falan. Hem de şuralarda kale önünde bile hani daha da garantiye gidelim. Kesin gol olsun. Ya abi rahat oynayın, rahat. Biraz rahat oynayın kardeşim. Rakip Pendik. Baskı dozajı yüksek bir maç oynamıyorsun. Bir şey, mesela Kopenhag maçında ne yapacaksın abi sen o zaman deplasmanda? Avrupa'nın var ya en zor deplasmanlarından biridir Kopenhag. Bu psikolojiyi, baskıyı nasıl karşılayacaksınız abi? Maç içinde skor yapamamanın ya da oyuna katkı veremediğin an her dakika her dakika kafada bunu mu kuracaksın sen yani? Yanına pas veremezsin ya bu psikolojiyle ya. Ya bu Kerem yerinde oynamıyor. Kerem'in problemi yerinde oynamak değil. Kerem 10 numara olarak Icardi'nin arkasında bir pozisyonla Manchester maçına girdi. Haftanın golünü attı abi. O özgüvenle bugün Kerem'in tek başına çözmesi lazımdı bu maçı. Böyle 2 gol bir asist ya da bir gol 3 asist falan tek başına çözmesi lazımdı. Ama hala panik. Hala bir hemen gol atalım. Hemen buradan topu alayım Icardi'yi kaşı. Hayır abi bir dur da bir dur da. Ne Icardi arkaya atılan her topa yetişebilecek fizik düzeyinde. Icardi önüne 5 metre atılınca bile koşmuyor. Bırakıyor yani. Öyle ayağıma atsana diyor. Ayağıma atsana ne abi? 11-12 alırsa mı ya bu? Ayağıma at ne ya? Çok doğal olarak da Galatasaray bu kadar kötü bireysel performans, bu kadar hücumda ağırlık, topu ayağına her alan oyuncunun ekstra 2, 3, 5 saniye düşüne düşüne böyle topu ayağında <laughs> dinlendire dinlendire oynamasıyla Pendik'in savunmada yorulmadan hani alan savunması yapıp kaleye de Galatasaray çok yaklaşık bir tek Tete'nin pozisyonu var. Hiç yorulmadı Pendik. Topsuz almayı ve pozisyon bile vermedi abi. Bir tane hariç işte Tete'nin pas vermediği pozisyon, kaçırdığı, kendi kaçırdığı. İkinci yarıda Okan Hoca da farkında ki Galatasaray iğrenç bir devre oynadı ve Kazımcan'ın yerine Barış Alper'i sol beke attı. Bu fikrim benim her zaman için geçerli. Ben Boey'in alternatifi Barış olur falan diyordum sene başı ama sol bek zor olur. Çünkü biraz daha mesela Ferdi oynuyor. Daha teknik olduğu için hani içe çekebiliyor topu. Barış öyle değil abi. Barış sağ bek oynasa hakikaten iyi sağ bek oynar. Özellikle üçlü savunmada Barış sağ kanat bek veya sol kanat bek olarak devamlı koridoru hücumla dikine, yani hem topu driplingle taşıyacak ya da topsuz koşu atacak bek rolünde ciddi bir ivmelenebilir. Bak ciddi söylüyorum bunu. Çünkü Galatasaray takımının Barış Alper'in sağ ön, sol ön oynamak için tekniği yetmiyor abi. Teknik kalitesi yetmiyor Barış'ın yani. Ziyech'in, Zaha'nın, Icardi'nin topla yapabildiklerine zaman zaman işte Tete'nin ya da hatta Kerem'in iyi günlerinde Oliveira'nın falan topla üretmek istedikleri şeylere Barış Alper yetişemiyor teknik kalite olarak. Çok sırıtıyorlar bak Kazımcan. O da öyle. Yani teknik kaliteleri yetmiyor Galatasaray'ın bu oyununda. Toplu oyunda. O yüzden beke evrileceksiniz. Ve bekte de biraz daha tempo. Mesela Kazımcan ne kadar hücumda kötü olursa olsun savunmada Erencan'ı geçirdiği pozisyondaki o pozisyon faul. Yani içeride değil, penaltı olmaz da. Faul diyen pozisyon dışarıda olduğu için. Savunmada çok aşırı oyundan düşmüyor Kazımcan. Gerçi onda da bile geçen senenin gerisinde abi. Tete Mertens artık bağırıyordu zaten bu değişiklik. 64'te de Bakambu Oliveira yaptı abi. Şuna döndü Galatasaray. Ziyech buraya. Mertens şuralarda falan. Torreira. Bak sarı kartlı Torreira. Yani Oliveira da sarı kartlıydı. O da çıktı oyundan. Galatasaray 4-2-4'e döndü. Sol bek Barış. Merkezde de Torreira'nın yanında Mertens. Ama Pendik. Burada da işte biraz Pendik eleştirisi. Abi biraz tehdit edin ya. Ya biraz tehdit edebilin abi. Bugün Pendik Spor'un kadrosu bak çok toplama bir kadro. Çok hakikaten kötü oyun olarak. Ama yani bak kulübede Leandro Capel var. Süper Lig'de çok ne idare edebilir. Mitchell var abi kulübede. İbrahim Akdağ var. Kulübeden Turam girdi. Diaby girdi. Endri Çekici girdi ya. Bunlar Süper Lig oyuncusu abi. Ya bunlarla 11 başla ya da daha tehlikeli, daha etki. Galatasaray gelemiyor abi işte. İlk yarı bak, ikinci yarıda da hocaya bakacaksın kulübeye. Ulan bu riski de aldı. 64'te de Bakambu'yu attı. Sarı kartlı Torreira ve Mertens'i bütün orta sahada tek bıraktı. Bir tane ekstra bir merkez soksan, bir tane daha ya da iki tane daha mobil bir kenarla beraber ya biraz geçişte en azından çalışın abi. Hani bu kadar kapan ve çıkma bu. Hani kapan çık değil. Kapan kanıyor, kapanıyor. Hani kapanıyor, çıkamıyor. Diaby ile ardından Bakambu'nun attığı gol. Net bir takip golü. Az önce de söyledim. Yani Icardi ile beraber oynadıkları için ikisi beraber o bölgeye hamle yaptıklarında işte birinden biri orada dönene vuruyor. Bakambu iyi takip etti. Kesinlikle bir underrated 2 hak ettiğinin çok altında süre alıyor. Forma adaletsizliğinin en büyük kurbanıdır abi. Sırf Icardi'yi çıkarmayalım. Icardi oynasın şeyinden dolayı, o havadan dolayı. 77'de Romero ile Gökcan ki zaten golle beraber Galatasaray maçı çözdü. Bugün Bakambu. Ziyech Ve Mertens çözdü abi maçı. Yani üçü çözdüler ön tarafta. İkinci yarıda bak Ziyech mesela bütün maç diri kalabildi. Bu çok önemli. Çıkana kadar. Romero ile Gökçen çıktılar. Yerlerine Endri Çekici ve Diaby girdi. Merkeze girdi Diaby. Ardından Kaan Ayhan, Kerem Demirbay. Kaan'ın bir hafif sakatlığı oldu. Sonra çıkardılar oyundan. Sonra bu inanılmaz bir 11 oldu hakikaten. Kerem Demirbay stoper bitirdi ve Ziyech'ten hakikaten Hacı golü. Hakikaten yani. Hani Hacı'yı izleyememiş canlı ya da hani canlı izlemenin bir şeyi yok da sonuçta hani videolardan falan artık herkes her golü görüyor neredeyse kayıtlıysa. Tam bir Hacı golü abi. Yani vuruşu yaptığında hani kaleci hatası da olabilir, çıkarabilirdi ama çıkaramaması daha yüksek ihtimal abi. Ben bunu Bayern maçı yani bu aslında işte benim daha videonun başında söylediğim şey bu abi. Çok kötü bir oyun Zaha çözüyor. Sezon başı ilk 7-8 hafta hatta Şampiyonlar Ligi ön elemeleriyle birlikte Kerem ve Icardi biraz da Mertens sezon başını çözdüler. Sezonun ikinci kısmında bir 3-4 maçlık dilimde mesela Sergio Oliveira Rize'de gol attı, 1-0 kazandı. Çarpa çarpa gitti gol oldu ama Oliveira'nın bir katkısıyla gelen golü. Sezonun devamında Zaha 2-3 maç çözdü. Ziyech United maçında puan aldı. Bugün de maçı çözdü abi. Bugün de 3 puanı cebe koydu. Şimdi böyle olduğu zaman hatta Kopenhag maçı Tete. Hani Tete'nin de çözdüğü maç var. Yani her oyuncu sezon içinde Galatasaray'da oyun işlemiyorsa bireysel yeteneğini kullanıyor. Ve bu arada Ndombele Ziyech hamlesi de hemen geldi hocadan. Zaten çok da gecikmenin manası yoktu burada. BAKAMBU Kerem biraz daha hani merkeze en azından artık sağlam alalım dedi hoca. Thuram Halil Akbunar son hamlesiydi burada Pendik'in ve maç 2-0 bitti. Galatasaray'la ve Fenerbahçe'nin birbirinden ayrıldığı en önemli unsur bu abi. Nordsjælland maçında iki stoperde oynamadı. İşte stoperde İsmail oynadı da şöyle oynadı da bilmem ne. Yani böyle olduğu zaman 6 mı yiyeceksin abi sen? Sen bir Fred yok ya. Bir tek Fred yok. Sadece Fred yokken sen son 5 maçın 3'ünü kaybettin. Birinde berabere kaldın. Bir maç kazandın. O da Karagümrük içeride. Kadıköy'de. Fenerbahçe kadrosunda bir Mertens gibi, bir Ziyech gibi, sezon başındaki Icardi, Kerem Aktürkoğlu gibi veya sezonun içinde birkaç maç Zaha'nın yaptıklarını bir maç ya Kopenhag maçı Tete'nin yaptıklarıyla tamamen bireysel, bak oyun kötü. Tek başına çıkıp maçı alabilecek, skoru değiştirip takımı rahatlatacak bir oyuncu yok abi. Hepsi bir makina gibi düşün. Hepsi bir makinanın parçası ve makina işlemezse Fenerbahçe'de herkes duruyor. Galatasaray'da öyle değil abi. Hiçbir şey oynamıyorken Ziyech bir kapattı 35'ten bitti maç. 2-0. Bitti yani.
Mertens'e Torreira'nın yanına koyuyorsun. Oynuyor abi 35 yaşındaki Mertens. Kerem Demirbay stoper bitiriyor abi maçı. Ne alaka? Barış Alper sol bek diyorsun. Oynuyor Barış. İdare ediyor işte. Bak çok kötü oynuyor takım ha. Süperstar dersin, takımın ikonu Icardi sahada yok. Gene kazanıyor Galatasaray. Şampiyonlar Ligi dönüşü yorgunluk gene kazanıyor. Bu bir yerde Fenerbahçe'nin olası bir puan kaybında işte psikolojik direnç böyle kırılıyor abi. Kalite farkı Galatasaray ve Fenerbahçe arasında bireysel yetenek tavanı farkı çok fazla. Giren çıkan. Bugün kulübeden 5 oyuncu girdi Galatasaray'da. Kadroda olmayan Davinson Sanchez, Abdülkerim, Zaha diyelim ve Okan Hoca'ya da net bir oyun eleştirisiyle bitirelim. Hocanın iki maçtır. Oyun anlamında hiçbir şey görmüyoruz ama artık Aralık ayına geldik. Galatasaray'ın önünde bu ay içinde kritik bir Kopenhag maçı var. Hiç oyun falan umurumda olmayacak. Tamamen skoru beklediğim bir maç. İki de derbi var. Oralarda oyun olarak mutlaka eleştirilir ama haftaya Adana Demir maçında yine çok ciddi bir kadro sınavı var abi. 3 gün sonraki Kopenhag maçını asla ve asla riske edemezsiniz. Aman diyeyim hocam. Yani Zaha'yı oynatma abi gerekiyorsa. Oynatma. Bir maç daha bir şey olmaz. Abdülkerim'i veya Davinson %100 hazır değilse oynatma. Bak %90'sa bile oynatma abi. Daha doğru bir rotasyon, daha doğru bir kadro yerleşimi ve artık Oliveira'nın, Tete'nin, bak Bakambu kendine verilen fırsatı kullanıyor. Ama Oliveira, Tete, Kazımcan ve Ndombele. Siz şu anda mevcut Galatasaray kadrosundan gönderilecek oyuncularsınız deyip bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın abi.